Senden çok uzakta olmalıydım. Aramızda aşılmaz engeller olsun istiyordum. Büyük dağlar, derin denizler olsun istiyordum. Sana gelmeye gücüm yetmemeliydi. Çaresizliğimin bütün hıncını mesafelere yüklemeliydim. Dağda yanan bir çoban ateşi gibi, gökte bir yıldız gibi seni görmeli, seni yaşamalı ve senden çok uzaklarda olmalıydım. Biliyorum güzelliğin yeraltı nehirlerine benzer. Biliyorum bir sır gibi güzelsin. Hani anlatılmaz duygular vardır ya, hani şarkılar vardır, sevip söyleyemediğimiz. Şiirler vardır unuttuğumuz, aşina çehreler vardır hani, zaman zaman hatırlayamadığımız. İşte sen o kadar güzelsin. Ve ben o kadar karanlıklar içindeyim ki, şunlar ellerindir diyorum, tutamıyorum. Şunlar gözlerindir diyorum, bakamıyorum. Düşün kahrımdan ölmeliyim artık. Ölemiyorum. İnanmak var olmaktır bilirsin. İnandığımız şeyler için yaşayalım. Nice sabahlar, nice aydınlıklar, gelecek nice günler için yaşayalım. Sarı gülleri seversin, sarı karanfilleri seversin, sarı kasım patılarını, sarı bir dünyayı seversin. Ama ben sende olan bütün renkleri seviyorum. İşte tek farkımız bu. Yoksa hiçbir şey önemli değil bu dünyada. Senden başka. Ne zulümler, ne kavgalar, ne günler, ne geceler. Hiçbiri önemli değil. Sen yaşadıkça. Ve yaşamak hiçbir zaman bunca güzel olmayacak. Sen yaşadıkça. Bir kalbim var, et, kan, sinir. İki gözüm var, seni görür. Ayaklarım sana gelir, ellerim seni arar. Bir dünya ki kocaman, bir evren ki sonsuz. Sen olmasan neye yarar? Şimdi söyle bana bütün çirkinliğimi, yalanlarımı, kötülüklerimi yüzüme vur artık. Utandır beni yaşadığıma. Çaresizliğimi suratıma bir tokat gibi indir. Yanağımda beş parmağın izi kalmalı. Sonra geç karşıma. Olanları unutalım. İki eski dost gibi her şeye yeniden başlayalım.
Yeniden yaşayalım geçmiş, gelecek, bütün yılları. Bütün keder ve sevinçleri paylaşalım. Sana sevinç düşsün, bana keder. Benim ellerimde kanlı diken yaraları, senin ellerinde kanlı güller. Bir yere yaklaşıyoruz. Kulağıma sesler geliyor. Bir gemi demir alıyor olmalı. Belki bir adam ölüyor. Ne biliyorsun? Belki de bir sona yaklaşıyoruz. Yum gözlerini. Her şeyi zamana bırak. Yum gözlerini. Nasılsa akşam olacak. Korkma, yaklaş karanlığa. Orada ben varım. Çaresizliğimize, zavallılığımıza. Gel beraber ağlayalım. Gel beraber ağlayalım.